Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. yirmi Haziran Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım A yüz birde bu hafta neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle cam sosluklar var. Şöyle e, Arda camın fiyatları on bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Şu şekilde bunlar e, ve burada da e, şöyle kaseler var arkadaşlar. Arda camın şu şekilde mavi renkte. Şöyle alt kısmını da göstereyim. Bunların da fiyatları otuz dört lira elli kuruş ve şöyle e, kayık tabakları da var arkadaşlar Arda camın. Bunların da fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da gayet güzel. Başka farklı modelleri var mı diye bakıyorum. Evet, bu şekilde bunlar da e, ve burada sunum tepsisi var. Şu şekilde arkadaşlar. Burada da cam deposunun yirmi sekiz santim çapında fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunun farklı desenleri var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Evet, tek desenmiş. Bu şekilde çok güzel böyle e, deseni de var. Ve Keramika markasının şöyle tango kaseleri var arkadaşlar. Bunlar da böyle bayağı büyük. E, fiyatları ise kırk lira e, bir fiyatı var. Ve burada da şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Böyle üçlü olarak satılıyor bunlar da. Şu şekilde göstereyim sizlere. E, fiyatları elli dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı renk seçeneği de var tabii ki. Şöyle göstereyim sizlere. E, üç farklı renk seçeneği de var. Şu şekilde bir göstereyim sizlere. Sizlere de tabii böyle fikir olmuş olur. E, fiyatları ise elli beş lira. Bunlar böyle üçlü olarak satılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle e, cıvıl cıvıl renkler ve burada da şöyle bölmeli saklama kabı var. Şöyle göstereyim iç kısmını sizlere. Evet, bu şekilde bölmeli. Bunun da tabii farklı renk seçenekleri var. Fiyatları ise on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bunun da böyle farklı farklı renk seçenekleri var. Çok güzel böyle renkleri var. Ve sosluk var arkadaşlar. Ketçap ve mayonez soslukları şu şekilde bir göstereyim sizlere. Hem mayonez hem ketçap sosları. E, fiyatları yirmi dört lira elli kuruş.
bir fiyatı var arkadaşlar. Elmas mandal sepetleri var. Şöyle iki farklı renk seçeneği var. Fiyatları otuz iki lira elli kuruş. sekiz parçadan oluşan saklama kapları var. Bunlar da gerçekten çok güzelmiş. Böyle rengarenk kapak renkleri var. Fiyatları ise bunların yüz elli dokuz lira bir fiyatı var. Ve plastik ürünler şöyle göstereyim. Fiyatları on altı lira. Şöyle kayık e, pasta tabakları, pardon böyle dikdörtgen e, ve burada böyle kayık tabaklar var. Fiyatları dokuz lira e, bir fiyatı var. Ve burada üçlü saklama kabı var, pardon salata kaseleri var. Şu şekilde fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var ve salata kurutucusu var. Şöyle e, fiyatları ise bunların yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var ve burada da e, şöyle Emsa'nın şöyle üçlü saklama kapları var arkadaşlar. Fiyatları ise kırk beş lira bir fiyatı var ve burada bölmeli on beş bölmeli ee, şöyle takılık var şu şekilde. Fiyatları ise yetmiş lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle hazneli rende var. Fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle farklı renk seçenekleri var tabii ki bu şekilde. Ee, ve burada bakalım doksan liraya şöyle natürel şöyle doğrayıcı var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise doksan lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada şöyle kupa bardakları, gelecek haftanın ürünleri bu şekilde, fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var bunun. Bir de şöyle kırmızı renkte olan da var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, şu şekilde arkadaşlar. Gayet güzelmiş. Evet, dört farklı renk seçeneği var. Şöyle göstereyim sizlere renklerini. Sizlere de tabii böyle fikir olmuş olur. Bir de şöyle e, bir rengi var ve desen şekli de bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Çelik termos var. Onu da göstereyim sizlere. E, bunlar da bir buçuk litrelik oluyor. Şu şekilde arkadaşlar. E, fiyatı ise bunun ne kadarmış? üç yüz doksan dokuz lira e, bir fiyatı var ve porselen fincan takımı var. Kütahya porselenin. Şöyle onu da göstereyim sizlere. Bunlar da şu şekilde e, şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları üç yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle fincanları da aynı desende, gayet e, güzelmiş. Şöyle bir de porsiyonluk güveçler var. Altılı olarak satılıyor bunlar da. Şöyle e, fiyatı ise altmış dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle güveç fırın kabı var. Fiyatı ise seksen lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Ee, şu şekilde sunumluk tepsiler var. Şöyle küçük kahve sunumlu. Bunların şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere desenlerini göstermek istiyorum. Bu şekilde farklı farklı desenleri var. Şöyle çok güzel böyle desenleri var arkadaşlar. Ee, evet kahve sunumluğu için şöyle e, bir de böyle bir deseni var. Şu şekilde göstereyim. Fiyatlarını şu anda göremedim arkadaşlar. Yorum kısmında yazarsanız e, bilgi veririm sizlere. Ve burada da şöyle e, göstereyim sizlere arkadaşlar. Bu da mikser kabı var. E, fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Bu da bin iki yüz yani bir buçuk litreye yakın. Ve kova seti var. Şöyle tek girişle yıka, kuru ve temizleme şu şekilde V I P Ahmet ürünü oluyor. Fiyatı ise üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle elma desenli şöyle Gözde Keramika markasının ürünleri, fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle göstereyim, farklı desenleri de var. Şekil yani. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Borisika çift cidarlı camluklar var. Ee, şu şekilde. Bunların da fiyatları yüz on dokuz lira bir fiyatı var ve porselen fırın kabı var. Onun da fiyatı elli beş lira bir fiyatı var ve pasta tabakları var. E, fiyatları ise kırk lira. Şöyle göstereyim sizlere bunları da bu şekilde arkadaşlar. Bu, evet, bunlar ve şöyle de desenler var. Bu şekilde arkadaşlar. Lisanslı şöyle e, mataralar var. Fiyatları ise bunların kırk lira e, bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da reçellikler var. Bunlar böyle altılı olarak satılıyor. Paşabahçe'nin ürünleri, fiyatları doksan dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve cam lokumluklar var. Şöyle e, fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, Nero markasının da şöyle tenceresi var arkadaşlar. Granit. Şu şekilde, bunlar iki yıl garantili. yirmi dört santim çapında, fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle e, basık tenceresi de aynı şekilde. Karnıyarık tenceresi fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle ahşap saplı şöyle kavurma e, sacı var. Şu şekilde arkadaşlar. E, fiyatı yüz elli dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle alt kısmında sizlere göstereyim. Bunlar bu şekilde ve plastik yuvarlak saklama kapları var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise elli beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim sizlere.
Evet, bunlar da şöyle ürünler. Evet, burada da şöyle Paşabahçe'nin saklama kapları var. Bu şekilde fiyatları yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle cam kaseler var. E, fiyatları on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Böyle çerezlikler ve burada da şöyle farklı çerezlikler var. Fiyatları yirmi altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar da Lav ürünleri ve burada da şöyle e, Lav markasının şöyle meşrubat bardakları var arkadaşlar. E, fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Şu şekilde gelincik desenli olanlar var. Ve burada da şöyle farklı farklı desenleri var tabii ki. Evet, poliskat kupa bardakları var. Şu şekilde fiyatları otuz lira e, bir fiyatı var ve latte bardağı var. Onu da göstereyim. Fiyatı elli dört lira elli kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Ve Lav markasının Venüs e, şöyle çay bardakları var. Kulplu, fiyatları on altı lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da oval kase var renkli, şöyle göstereyim. Bunun da e, fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var ve renkli Keramika markasının çift renkli kaseleri var. Böyle farklı renk seçeneği var. Fiyat otuz dokuz lira elli kuruş. Ve burada şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Fiyatları yetmiş lira. Bunlar da şöyle bayağı gri kapaklı, gayet güzelmiş. Ve daha küçük boyu var şu şekilde. Fiyatı ise elli lira. Bir de bunun böyle e, beyaz renkte kapaklı olanlar da var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Evet, Homet markasının şöyle e, Kiwi markasının pardon elektrikli cezvesi var. Fiyatı iki yüz lira ve su ısıtıcısı var. Fiyatı iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde Kiwi'nin ekmek kızartma makinesi var. Bunun da fiyatı beş yüz kırk dokuz lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da Homent'in tost makinesi var. Fiyatı ise bin iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var ve Arzu markasının tost makinesi var. Şu anda indirimde bin dört yüz doksan dokuz liradan bin iki yüz doksan dokuz liraya düşmüş. Arzu markasının üç yılda garantili bin sekiz yüz voltluk bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da Arzu markasının dokuz yüz voltluk el blender seti var. Bu da üç yıl garantili. Fiyatı ise bin iki yüz lira bir fiyatı var ve e, smoothie şöyle blender var arkadaşlar. Bu da Homend markasının fiyatı bin iki yüz lira bir fiyatı var. Saç kurutma makinesi var şöyle. E, fiyatı ise üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Fanto'nun süpürge makinesi var. E, bu da üç yıl garantili. Fiyatı ise iki bin üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle e, dekorlu dekoratif cam e, şöyle göstereyim. Bu şekilde termoslar var. Fiyatları ise doksan lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde ürünler. Ee, ve burada da Venke markası markasının jartörlü rendesi var. Şöyle fiyatı yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.